Arkadaşlar kurallar çok basit. Kırmızı şamandıraya gidiyorsunuz. Ordunuz geçtiği anda hakemimiz elini kaldırıyor. Ardından buraya geri dönüyorsunuz. Taş, makas, kağıt. İlk çıkacak olan yarışmacımız Salih Zafer Kul. Salih bu işi yaptı. Güzel de yaptı. Emre'nin işi zor arkadaşlar.
Rüzgar doldurman lazım.
Vallahi yapıyor ya. Asya bu işi çözdü.
Süper süper, devam et. Bakalım neler olacak. Çok iyi gidiyorsun.
Vallahi Begüm güzel gidiyor.
Harikasın Begüm.
Aferin.
Hadi.
Şimdi aynısını ben de deneyeceğim.